İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya için savaşan Paul Schäfer, bin dokuz yüz altmış birde Şili'de Colonia Dignidad'ı kurdu. Teknik olarak bir komün olan Colonia Dignidad, gerçekte Schäfer tarafından yönetilen üç yüz kişilik bir Cermen kültüydü. Augusto Pinochet, yönetimi sırasında Colonia Dignidad'ı gizli bir hapishane olarak bile kullandı. Bu komün aynı zamanda, birçok kişinin Schäfer'i çocuklara cinsel istismarda bulunmakla suçladığı acımasız eylemlerin de merkeziydi. Orada meydana gelen en tuhaf anlardan biri, Schäfer'in bazı çocukları korkutmak amacıyla takipçilerinden birini Noel Baba gibi giydirerek çocukların önünde infaz etmesiydi. Elbette bu sadece çocukları korkutmak için yaptığı bir kurmacaydı. Schäfer, çocukları kendisine sadık ve itaatkar olmaları için korkutmak istiyordu. Colonia Dignidad, bin dokuz yüz doksan birde adını Villa Baviera olarak değiştirdi ve şu anda oteli olan bir turizm bölgesi olarak hizmet veriyor.